Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fight Arena Online oynuyoruz arkadaşlar. Tabii. Aa, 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 aa. Ay. Olmaz öyle. Bir saniye. Allah. O, o da gitti. Kadınlara vurmak yasak. Neyse biz erkek adamız, bize bir şey olmaz. Bunun bir anlamı olmalı ya. Burada bir şey yapıyor olmalıyız. Kadınlara vurulmaz. Aa, ben vurdum kadına senin yüzünden. Of. Kadın bak. Ben... Oo, kadın da atladı. Kızım sen neden atladın ya? Ben canımı yenilemek için yapmıştım. Allah, onların yanında doğmak istiyorum ben. Sizi öldüreceğim, bekleyin. Dö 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 dö, geliyorum. Dö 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 dö. Gelme. Olsun. O zaman şöyle hoppa hoppa hoppa. Olsun. Ya hak. Aa, öldüm ya. Kadının parası da orada. Ben gidip almalıyım hemen o parayı. Aç. Ne oldu abi? Abo, dede sinirlendi. Ya hak, al sana. Al sana. Al sana, al sana, al sana, al sana. Al sana, al sana. Dayak yedik. Koş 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 koş. Go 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 go. Dı dı dı. Ha ha ha. Kızım sen durmadan bana sataşıyorsun da. Abo. Kızım sen çok pis vuruyorsun ya. Gelme. Gelme dedim. Aha.
Ee, birisi gelecek mi? Bak şimdi bu gelecek ya. Bak şimdi. Aa, kadın bu seferki kalmadı, gelmedi. <laughs> Bekle geliyorum kızım. Senin işini bitireceğim. Nerede? Ana, kadıncağız atlamış gitmişti. Geliyorum. O içtiğiniz pis içkiyi şimdi kafanızda patlatacağım. Abo, ben de geliyorum. Ben de bekleyin. Ben de, ben de geliyorum. Neredesiniz? O dedemiz geliyor. Oo, gelmiyormuş. Bana gelmedin ha dede. Dede ben seni çok seviyordum be dede. Ama artık o sevgi bitti. Dede bekle geldim. Dede ben senin yardımına geldim dede. Ha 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 dede. Dede ben onu döverim. Sen kimsin dedeme karışıyorsun? Dede vallahi ben sana bir şey yapmadım ki dede. Sen dede. Ve sen kadın. Aa! Abo! İlgisini çekemedim. Geliyorum. Bekle. Al Ezan okunuyor aziz Allah. O bir kişi daha gelmiş yeni bir kişi. Redix diye. Aa! Redix. Nerede doğdu? Ha, bekle geliyorum Redix. Redix. Geliyorum. Bekle. Bekle geliyorum. Kafanıza bununla vuracağım. Canımı çok sıktınız. Gel buraya gel gel gel. Aa!
Ölüyorum. İnsan bir de böyle direkt ölünür mü ya? Allah, ben de onların yanında doğmak istiyorum ya. Aa, Redix orada. Adam yerde tekmeledi çocuğu. Abo! Ben oflu bir çocuğum. Ve sen ona vurduğun için yerde. Al şunu. Yani benim karate hareketlerimi biliyor musun sen? Oo. Ne oldu kızım? Gel. Ayca. Hadi ya. Aha kızım. Şu Redix'i bir türlü bulamadım ya. Oradasın demek ki. Dı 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 dı. Gelsene bebe. Ha ha ha. Oo. Olsun. Dı. Dur bak. Ama diyeceğim. Al sana, al sana. Al sana, al sana. Dedi dedi. Duygularım darmadağın. Allah Allah. Aa, onlar da düşmüş. Ben de geliyorum. Durmadan ölüyorsun. Gel. Oo, gelmezsin ha. Al sana. Hihihihi. Abo. Öyle mi? Abo, amcam geldi. Bak amcam seni dövecek şimdi. Ha ha ha. Amcam beni dövecek. Aa! Uy! Nasıl taklattım ama. Abi yerde kaldık ya. Geliyorum killer. Seni killer yapacağım. Kik kikler. Killer.
Take my horse to the somebody else my figures up a party where me got reserve, me got reserve, me got reserve, from the medical media, came from the weedy very girls, butter, pretty got me a good Friday girls. Come here, brother, pretty very guys, butter, I'm a rapping as a Friday girls. Take my horse to the road, and body as a perfect the body take my horse rotano body. Hayır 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 hayır. Oo. Basılı tutunca bir sürü takla atıyor herhalde. Take my horse to rotano. Ben kaçıyorum. Da di di da. Rocky Gino. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ben Rocky. Du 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 du. Hatta ben Muhammed Ali. Gel buraya. Muhammed Ali seni o içtiğin pis içkiyle seni öldürecek. İşte böyle. Oo, karateci abimiz. O pardon dede. Dede sana vurmak istemiyordum ama sen bunu istedin dede. Dede. Ho dede. Dede. Oo dede. Dede gelme dede. Al sana dede. Oy. Dede. Hop briş. Dedişko. İhihi. Hoppa. Kıza saldır bana değil. Kıza saldır. Kıza saldır. Kıza saldır bana değil. Kıza saldır. Vur ona aynen vur. Abu. Kızım. Bak seni döveceğim ha. Hop. Abu. Bari dur amaru. Avrabi gibi. Şimdi sizi rezil edeceğim. Sizi gidi sizi rezil olacaksınız. Aa, aa, aa. Çok kötü bir gülüş yaptım ya.
Dı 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 dı. Azengo, let me flow, let me girls, apasata let me roll. Azengo, let me flow, let me go, apasata let me roll. Azengo, let me flow, let me flow, apasata let me flow. Azengo, let me so, let me flow, I'm gonna be find a beer. Azengo, let me girls, biggie girls, apasata let me roll. Azengo, let me soft, let me soft, apasata let me roll. Dede! Azengo, let me roll, baby girl, apasata let me roll. Azengo, let me roll. Azengo, let me flow, apasata let me roll. Dede. Azango, let me flow, let me flow, apasata let me flow. Azango, let me flow, let me flow. Dede sen sinirlendin mi dede? Hadi gelin onu dövelim dedemize. Dede sen, sen bana sinirlenemezsin. Çünkü ben senden çok daha üstünüm. Ve sen bana çok pis bir şey yaptın. Sen bana küfrettin. Dede dede seni anneme söyledim. Aha! E, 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 aşağı düştü. Hop. Kızım gelme diyorum sana kızım. Dede dede. Al sana. Abizu ambalu. Abo. Kızı bırak. Sen bir dedesin ve o da bir kız. O kızını yapsın sen dedeliğini. Dede. Beni düşürdün dede. Senin yüzünden. O koca poponla beni ittin. <laughs> O bana küfürler etti. Gidi gidi. Amcam çok koca popoluydu ve beni itti uçuruma. Hele sen beni uçurama mı? Uçuruma mı ittin ha? Abi, abi. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? De de de. De de de. De de de. De de de.
Bekleyin geliyorum. Dı dı dı. Tık tık tık. Asılı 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 kızım. Asılı. Atla. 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 Oo, abidu abaru. Hoca. Hocam. Hocam öldük hocam. Benim dedemin hiçbir şeyden haberi yok. Çok içki içiyor. Kafası gitmiş adamın. Dede bekle geliyorum dede. Süper Mario'yum. Dede ben Süper Mario'yum. Amca geliyorum amca. Amca geliyorum bekle. Sen beni ziyaret etmemiştin öldüğümde ama ben seni ziyaret edeceğim. Hem de öyle bir edeceğim ki. Acıca. Uuu. Sen dede. Bana sataştın. Evet sen dede. Bana sataştın. Ve uuu sana dayağını yedin. Sana bir tane daha yiyeceksin. O sana. Ahaha. Ah hepimiz hepsi, hepsi düştü ve ben de geliyorum. Bekleyin beni. Beni bekleyin, çok pis döveceğim sizi. Al bakalım sana. Haha. Hoppa. Hep. Dı dı dı. Tıkı tıkı. Dı dı dı. Sen benim amcama nasıl vurursun? Sen. Milyon. Sen benim amcama vurmak ha? Milyonlar. Allah Allah. Bir güzel öldü hepsi. <gasps> Geliyor. Du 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 du. Du du du. Aha ne oldu? Amcası. Amcası. Biz bunları biliriz amca. Abo. Hoppa. Abo. Abi du. Bekle geliyorum. Oh. Abi du. Hembalisa. Var güzel. Bekle. Seni o caniden kurtaracağım. Bekle ben de geliyorum. Paralarımı alıp seni çok pis döveceğim kızım. Kızım hayatında yemediğin dayağı yemek ister misin? Yedin. O o o bir kere de öldü. Ben de geliyorum ama ne?
Ve kızı vurduk. Yo hayır olamaz, düştüm. Tam da kızı öldürüyorduk ve düştük. Dü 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 dü. Haberlere yayınlandı. Dü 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 dü. Sen geleceksin ya kızım. Ah böyle dayak yiyeceksin. Ehehe. Benim taktiğimi yaptı hep. Ha ha. Düşmüş gibi yapıyorsun, düşmüyorsun. Ve amca! Amca sen bana çok kızmıştın. Amca! Gittin sen amca. Öldün amca. Bittin sen amca. Amca bittin sen. Amca bekle, geliyorum amca. Amca ya. Hadi düş. Amca. Sen bana neden vurdun? Annem sana demedi mi kaç kez bana vurma diye? Sen benim büyüğüm değilsin diye annem kaç kere demedi mi sana be? Demedi mi be adam? Bak yerde böyle hasta hasta yatarsın. Kızım gel buraya. Seni çok pis döveceğim kızı. Oh tamam. Sen gel. Hop işte. Apu. Abi. O zaman öyle mi? Ben de bunu yaparım. Sonra sen bir daha gelmeye çalışırsan bu seferki en iyi dayağını yersin. Şimdi geberme dayağı geliyor. Ölecek misin yoksa burada kalacak mısın? Kaça kaça nereye kadar kaçabilirsin ki? En fazla ölene kadar. Abo tek tekmeyle öldü. Ben de doğdum. Zaten ben de onların yanına gidebilirim. Bana bak kedi. Kızım da burada. Yani kedim. Abi atladığım yerden geri doğuyorum. Bu nasıl bir şey? Kızım. Sen benim amcamı öldürdün. Ben de şimdi seni öldüreceğim.
Hayır, no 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 no. Ben seni döveceğim. Kadınları vurmaya ka- karşıyım ama bu kadın dövülür abi. Allah! Oho! Karateci abimiz. Abi senin işin de bitti abi. Neyse arkadaşlar, burada videomuz bitiyor. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.